Bip. Öf, sıkılıyoruz be. Bari şu televizyonu açak da biraz izleyek. Heh, geldi. Ya, ne diyor? Evet, bugün lahmacuna 25 lira zam geldi. Ve bu nedenle... Üf, aman değiştir şunu. Bip. Evet, bugün Nevada'da batan bir gemi hakkında. Bu ne lan böyle? Bir kanal yukarı çıkıyoruz, lahmacuna zam gelmiş. Bir kanal aşağıya gidiyoruz, denizde vapur batmış. Bu ne lan? Bir kanal yukarı çıkıyoruz, dolara zam geliyor. Bir kanal aşağıya gidiyoruz, millet birbirini yiyor. Allah Allah. Neyse gene değiştiren bari. İnşallah güzel bir şey çıkar. Pip. Of, bu ne diyor? Evet, bugün Hank'in yaptığı katliam sayısı. Ne diyor lan bu? Bu biraz ilginçmiş. Bir dakika lan. Ben acaba Hank gibi olabilir miyim lan? Sanırım evet. Tüfeğimi alma vakti. İşte benim dedemden kalma eski silahım. Bununla var ya milletin çok fena içinden geçeceğiz. Hatta bekle lan bir at. At. Acaba nereye denk geldi? Götümü kazıdın lan! Kötü bir yere denk gelmiş bence. Ne yapıyorsun lan sen? Asıl sen kimsin lan? Ha, mermi bitti. O zaman artık ben kendi elimle dövüşeceğim. Gel lan buraya. Lahmacuna gelen zamın sinirini senden çıkaracağım. Ben öyle diğerlerine benzemem lan. Tamam mı? Oha, bu ne lan? Onlara karşı koyabilirsin ama benim gibi bir meke karşı koyamazsın. Abi, abi, abi vallahi ben onlardan değilim abi. Abi yapma abi, abi etmen eylem. Gel buraya. Birinci bölüm sonu.